yirmi iki saatlik otobüs yolculuğum altı saat önce başladı ve olaylar da akabinde başladı. Otobüse binmek için yazıhanede servis bekliyordum. İçeri bir kız girdi, afet öldü dehşet resmen. Bir ara göz göze geldik. Kız içerideki adama İstanbul arasının servisi geldi mi diye sordu. Adam cevap vermeden ben atladım ortaya. Yok daha gelmedi, ben de onu bekliyorum dedim. Kız da güldü, iyi bari dedi ve oturdu derken servis geldi. Neyse ben önden servise doğru bindim. Baktım bu da binmeye çalışıyor ama valizini çıkaramadı. Hemen koştum tuttum valizini aldım. Teşekkür etti. Geldi serviste yanıma oturdu. Başladık konuşmaya. Klasik sorular, hangi bölümdesin, nerede oturuyorsun gibi sorular sorarak samimiyeti artırdık resmen. Neyse bindik otobüse. Ben otuz dört numarada oturuyorum, o da otuz beş numara. Ama yan yana değil. Ulan şansa bak dedim. İyi yolda da konuşuruz, vakit geçer dedim buna. Bu da aynen çok iyi oldu ya, şimdi yanıma kesin yaşlı biri oturacak. Onun yerine seninle konuşurum dedi. Öyle böyle yolda konuşarak devam ediyoruz. Birbirimize sorular soruyoruz. Sonra telefondan oyunlar oynuyoruz. Bazen önümüzdeki T V'ye dönüp sessizlik oluşturuyoruz. Ama dayanamayıp geri konuşuyoruz. Tüm otobüs illallah etti resmen. Ama eğlenceliydi benim için. Belli o da keyif alıyordu. Neyse Erzincan'a geldiğimizde mola verdik. otuz dakika indik. Bununla oturduk, yemek yedik, üzerine sigara içtik. Bu bayağı üşüdü belliydi. Birden nasıl gaza geldiysem buna sarıldım. Suratıma tip tip baktı. Dedim aha şapa oturdum ama dönüp birden iyi geldi ısındım dedi ve güldü. Mola bitti, otobüse geri döndük. Bunun sevgilisi var mı yok mu öğrenmem lazımdı beyler. Ben de belki en saçma soruyu sordum. Şimdi ailen sevgilin falan özlemiştir seni değil mi dedim. Bu da baktı bana, ailem evet ama sevgilim yok zaten dedi. O an sevinçten uçtum. İçimden tamam gece sohbeti ilerletirim diyordum. Sonra o da bana senin ailen sevgilin özlüyor galiba dedi. Ben de onun verdiği cevabın aynısını verdim. Sohbet koyulaşmış devam ederken kızın adı Mine olsun bu arada. Mine'nin yanında oturan yaşlı teyze Mine'yi dürtüp o çocuk seni rahatsız mı ediyor yoksa dedi. Mine de bana baktı, güldü ve teyzeye dönerek yok yok yakın arkadaşım dedi. Ulan yakın arkadaş ne demek diye düşünüyordum ama pek de takmadım. Çünkü kaç saat içinde bayağı samimi olmuştum zaten. Neyse ben yazarken bu kulaklığı çıkardı. Ne yazıyorsun diye sordu bana. Ben de tabii hikayemizi yazıyorum diyemedim. Hiç öyle takılıyorum dedim. O da bana önemliyse rahatsız etmeyeyim dedi. Yok önemli değil konuşalım dedim. Bu arada kız bana bölümünü anlatıyor. Kamu yönetimi okuyormuş. Alışamamış okula ortama filan. Bana iyi ki tanıştık filan dedi. Ben de ona istersen arkadaşlığımız İstanbul'da da devam edebilir dedim ve güldüm. Ama bir yandan da korktum ters teper diye. Ama ters tepmedi. Çıkardı telefonu ve uzattı. Numaranı yaz dedi. Ben de numaramı yazdım, kaydettim. Verdim telefonu işte, o da beni çaldırdı, numarasını kaydettim. Bayağı her şey iyi gidiyordu. Ama bizim konuşmalarımızdan rahatsız olanlar vardı. Özellikle onun yanında oturan yaşlı kadına kıza dönüp salak salak şeyler söylüyor. İşte millete güvenme falan diyor.
Bir de bana bakarak diyor. Gülmemek için kendimi zor tutuyorum. Neyse döndüm kıza, WhatsApp'tan mesaj attım. Böyle mi konuşsak teyze de rahat bırakır yazdım yolladım. Bu da bana dönüp kahkaha attı. Gülerek ne komiksin sen ya, indiğimizde unutma sakın beni dedi. Ulan unutmak mümkün mü sanki? Neyse böyle konuştuk biraz derken yine mola yerine geldik. İndik molaya, marketten bisküvi cips falan aldık. Fiyatlar da kazık, iki katına satıyorlar. Neyse bu dedi bari çayları da ben alayım. İki çay söyledik içtik. Arabanın hareket etmesine daha on beş dakika var. Bu bana yalnız ben yine üşüdüm haberin olsun dedi ve güldü. Ben de gel yanıma dedim, güldüm ve sarıldım buna. Neyse ben buna sarılırken birden yanağımdan öptü. Ne olduğunu anlamadım. Ne tepki vereceğim falan dona kaldım. Bu da bana bakıp özür dilerim boş anıma geldi dedi. Ben de yok ne özürü ya, hep böyle hatalar yap dedim. Güldük geçtik. Neyse ben fotoğraf falan çekip sizin yüzünden telefonla uğraşınca Mine trip yaptı. Sürekli telefondasın, sevgiline mi haber veriyorsun falan dedi. Ben de yok ya meraklı arkadaşlarım var dedim. Ama öyle trip yapması çok hoşuma gitmişti. Baktım suratı da asık, gittim yanına, gel buraya bir sarılayım hava soğuk dedim. Bu da bana mesaj attığın kişiye sarıl dedi. Ulan ne oluyor sanki iki yıllık sevgilim. Bir yandan hoşuma gidiyor ama bir yandan da sinir oldum. Geçtim kenara, astım suratımı oturdum. Bu beni öyle görünce yanıma geldi. Demek ki kaçan kovalanır lafı doğruymuş. İşte yanıma geldi, şaka yaptım ya tamam dedi ve omzuma yaslandı. Derken mola bitti, geçtik koltuklara. Ben buna çok iyi birisin biliyorsun değil mi dedim. O da bana sen de öylesin, ilk görüşte anladım zaten, kimse yardım etmezken sen geldin yardım ettin dedi. Ben de insanlık görevi hayatım dedim. Teşekkür ederim hayatım dedi. Belliydi bir şeyler başlayacaktı. Aşık değildim ama hoşlanıyordum. Belliydi. Neyse sabaha doğru sohbet ilerledi. İşte ailesinden bahsetmeler, arkadaşlarından bahsetmeler. Ben de ona bahsediyorum tabii. Sonra ona dönüp dönüş tarihimizi ayarlayalım. Beraber dönelim dedim. O da aynen çok iyi olur, yan yana otururuz hem dedi. Bana bir özgüven patlaması geldi. İndiğimizden bir iki gün sonra buluşalım dedim. O da bana aynen aynen onu diyecektim ben de dedi. Neyse beyler sabah oldu, yani bundan üç saat önce indik otobüsten. Eve gitmeden kahvaltıya gidelim. Öyle gideriz eve dedim. O da bana yok ya anca gideriz zaten eve, ertesi gün buluşuruz dedi. Biraz bozuldum ama tamam dedim. Az önce aradı ve eve geldiğini söyledi. Sabah saat on ikide mesaj attım beyler. İşte ne yapıyorsun, evdekilerle nasıl geçti günün ve kaçta buluşalım yazdım, gönderdim. Ulan heyecanla bekliyorum ne yazacak diye. Bir saat telefon başında bekledim. Bir saat sonra mesaj geldi. Şöyle yazıyordu. Kusura bakma mesajını görmedim. Saat üç gibi buluşalım Bakırköy'de olur mu dedi. Ben de hemen cevap yazdım. Olur tabi dedim. Ulan sonra o heyecanla Bakırköy'ün neresinde buluşacağımızı sormadım. Tam mesajı atacaktım, o attı. O arada kapasitenin önünde buluşalım yazıp göndermiş. Ben de tamam dedim, hazırlanmaya gittim. Ulan neyse öyle böyle saat üç oldu. Gittim kapasitenin önüne. beş on dakika bekledim. Baktım geliyor. Geldi. Selam nasılsın, bekletmedim değil mi dedi ve güldü. Ben de yok ya yeni geldim zaten. Nereye geçelim dedim. O da terasa geçelim mi orası güzel dedi. Ben de kabul ettim, geçtik kafeye. Neyse bu bana nargile seviyorsun sen değil mi dedi. Evet sen nereden biliyorsun dedim. Bu da bana işte dün akşam biraz Facebook, Instagram falan aradım buldum seni. Orada gördüm dedi.
Ben de iyi bari içelim dedim, güldüm. Kafasıyla onayladı. Neyse işte anason nargile yanında frozen söyledik. Geldi işte sohbet muhabbet derken saat altı falan olmuştu. Nasıl zaman geçti anlamadık. Bayağı espriler, kahkahalar falan zaman geçti. Kalkalım mı artık dedi. Ben de biraz bozuldum. Sıkıldı mı lan acaba falan diye düşünürken biraz da alışveriş yapacağım, benimle gelsene dedi. Tamam olur dedim. Hesabı ödedik, kalktık. Meydanda birkaç mağaza baktık. Sonra kapasiteye geçtik. Bershka'dan bir etek denedi. Resmen aşık oldum beyler. Nasıl olmuş filan dedi. Ben de nasıl dedim, ağzımdan nasıl çıktı bilmiyorum ama aşık oldum dedim, güldüm. Bu da güldü. Galiba ben de olacağım dedi. Ulan ben şok, ben iptal. Neyse işte aralara geçiyorum. Samimi sohbetten sonra avcılara kadar bıraktım. Evine giderken de öptü, ayrıldı. Özet geçiyorum. Ben bu kızla böyle iki üç defa buluştum. Ama hata yaptım. Çok sahip çıktım. Çok değer verdim. O da şımardı tabii. Ben yazmadıkça o da yazmıyordu. Yazdığımda da tek tük cevap vermeye başladı. Ben de daha yazmadım. O da yazmadı. Öyle bitti. Evet arkadaşlar, bu hikayenin de sonuna geldik. Açıkçası hikayeyi beğendim ama sonu kesip atmış sanki. Neyse, sizin düşünceleriniz nedir? Yorumlarda bekliyorum. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Esen kalın.